Tabii ki hem çok heyecanlı hem çok gururluyuz. Ee, ülkemizi, şehrimizi iki yıl üst üste Avrupa'nın en değerli liginde Final Four'da temsil etmek, Avrupa'nın en iyi takımlarıyla temsil etmek bizim için çok gurur verici. Aynı zamanda e, ilk maçımız Fenerbahçe olduğu için heyecanlıyız. Fenerbahçe de son Euroleague şampiyonu biliyorsunuz. Uzun yıllardır bu hedefleri yaptılar. Çok büyük yatırımlar yaptılar ve ülkemizi bence e, Avrupa arenasında çok iyi temsil ettiler. Şimdi biz de Mersin'imizi e, bu organizasyonda temsil etmek istiyoruz. Tabii ki çok zor. Bunun üstesinden gelebilmek, iyi bir kadro oluşturmak, iyi bir tesise sahip olmak, iyi bir seyirciye sahip olmak, iyi bir yönetim kuruluna sahip olmak. Bunların hepsini birleştirmek ve ülkemizi ve şehrimizi temsil etmek dediğim gibi çok zor. Ama ilk hedefi başardık. Final Four'dayız. Antrenmanlarımızı iyi, takımımızı tabii ki bu zorlu yolda bir takım takviyeler gerekiyordu. Sayın Başkanımız bize bu konuda çok yardımcı oldu. Büyükşehir Belediye Başkanımız da tabii ki takımımızın çabasını ve şehre kattığı değerin zaten farkındaydı. Onlar da bizi yalnız bırakmadılar ve bu eksikliklerimizin giderilmesinde gerçekten çok büyük fedakarlıklar yaptılar. O yeni gelen oyuncularımızı takıma adapte etmeye çalışıyoruz. İyi yolda olduğumuzu söyleyebilirim. Final Four yaparak onların bize verdiği sonsuz desteğin de karşılığını bir parça olsun vermiş olduğumuzu düşünüyorum. İnşallah Final Four'da bizi yalnız bırakmazlar. Mersin'i hep birlikte hem iyi bir takım, iyi bir organizasyon hem de iyi bir seyirci ve taraftar olarak temsil ederiz.
Je pense qu'on a tous hâte, on a tous hâte d'être au Final Four. Les quatre équipes qui seront présentes vont se battre pour le titre.
Bütün bütün dört takım da bu Final Four için sabırsızlıkla bekliyoruz ve bu Final Four'u en iyi şekilde hazırlanıyoruz.
Elle se passe bien. Je pense que l'importance des, des détails va faire la différence. Donc on se, on se focalise pour s'améliorer au jour le jour.
Çok iyi geçiyor hazırlıklarımız ve takım olarak çok bir ilerleme kat ettik. Ve bu ilerlemeyi de zaten e, Final Four'da göreceksiniz.
Bah déjà, merci à la mairie de Mersin de contribuer à supporter le basket féminin. C'est une chance pour nous d'avoir des sponsors qui poussent derrière et c'est un honneur de pouvoir recevoir le Final Four. C'est pas toutes les équipes qui ont cette chance-là, donc on remercie la mairie et toute l'organisation qui contribue à, à faire en sport, à faire en sorte que le sport féminin puisse briller.
İlk öncelikle Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Özellikle belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Çünkü e, bayan basketbolda e, bilindiği gibi çok bu kadar katkısı olan e, insanlar çok az. Ve bunu bize hissettirdiği için ve Final Four'u bizim e, Mersin şehrimize kazandırdığı için çok teşekkür ediyoruz.
Öncelikle çok heyecanlıyım. Bu kulüp tarihinde bizim için bir ilk. Hem Final Four'u buraya aldık hem de ikinci kere Final Four'a katılıyoruz. Ee, bu gerçekten hem Mersin için hem takımımız için çok büyük bir şey. O yüzden çok heyecanlıyız hepimiz. Başkanın böyle bir destek çıkması bizim için gerçekten çok önemli. Çünkü bizim sloganımız da oldu bu, şehrinin takımı diye. O yüzden biz çok mutluyuz bu durumdan. Bütün maçlara da bekliyoruz.
I think that we are really happy to be in the Final Four. It's a good moment after all the EuroLeague season, and I think that we are ready. The team is practicing good, so it's good that we good to play the Final Four and more here in Mersin.
Ee, çok heyecanlı olduğunu söylüyor. Hem de Final Four'a kaldığımız için çok mutluyuz. Ee, bu kısa zamanı çalışarak değerlendiriyoruz. Final Four'a hazırız.
Well, I think that like Zaragoza game, when we play here, it was really important for us because when we play away, we feel that we were without them, and we are when come back here, like playing in Mersin, I think that it's really tough. The fans are great, and so I hope that we can enjoy with them and they can enjoy with us.
Zaragoza serisinde e, bize çok destek oldular. Onlar olmadan kendimizi yalnız hissediyoruz. E, Final Four'un tamamını kendilerini bekliyoruz.